Geri geri manevra yaparken bir anda devriliyor. İçindeki operatör şiddetle dışarı savruluyor ve ne yazık ki iş makinesinin kancası adamın üstüne düşüyor. Duvara doğru yürüyen bu adamın yaklaşan tehlikeden haberi yok. Forklift geri geri geliyor ama sürücü onu görmüyor ve saniyeler içinde adam duvarla forkliftin arasında kalıyor. İki işçi her zamanki gibi makinelerin başında çalışıyor. Her şey sıradan görü. Aniden yükselen panik havası. Ta ki makinelerden birinden dumanlar yükselmeye başlayana kadar. Bir anda alevler patlıyor. İşçiler paniğe kapılıyor. Herkes kaçışıyor. Yangın saniyeler içinde tüm alanı sarıyor. Duman görüşü sıfırlıyor. Yangın öyle büyüyor ki tavandan koca parçalar kopup aşağı düşmeye başlıyor. Fabrikada işler her zamanki gibi ilerliyor. Vinçle taşınan uzun parçalar dikkatlice yönlendiriliyor. Ama o an zincir bir anda kopuyor. Devasa parçalar yere çakılıyor. Neyse ki o sırada kimse parçaların altında değildi. Ucuz atlatıldı.